Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ismini okuyamadığım oyunla beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz. Başlığa yazarım büyük ihtimalle. Şimdi biz kralız ve seçim yapıyoruz. Şimdi seçim yapacağız. Oyunun şeyini anlatacak olursam yani seçim yaparak ilerliyoruz. Ben de daha yeni başladım. 610 yılındayız. 0 yıl hüküm sürmüşüz. Şimdi başlayalım. Genç kral mısın diyor. Ben yine mi dedim. Şimdi devam edelim. Anlıyorum lan bu işten. Bu hanedanın her kralını hatırlayacağız. Verilen her tavizi her ölümü çağırır. Nasıl ama? Lanetli kralları unutmanızı sadece şeytanın sağlayabileceği söyleniyor. Peki ya şeytan gerçekten var mı? Evet var diyelim. İlginç. Belki de vardır. Belki nihayetinde onu bulacağızdır. Evet. Ruh yavaşça kayboluyor. Kaybolsun. Bir gemi karantina altına alındı. Vebalı olabilir. Tüm limanı karantina altına alalım mı? Evet. Geceleri sokağa çıkma yasağı ilan edin. Gece olunca başkent sokakları güvenli değil. Evet. Damla Nehri yine kurumuş. Baraj inşa etmeliyiz. Paramız bitti lan. Hayır.
Lanya.
Paramız yok. Bir komşu krallığın genç prensesiyle evlenmek ister misin? Evet lan isterim.
Undia, undia.
Yeni bir pazar yeri inşa etmek istiyoruz. Ekonomi dış sektör. Evet. Askerleriniz bazı rahiplere ve topluluklarına koruma karşılığında para ver. Durdurun onları. Evet. Yalan bu. Sadece krallığa ödemeleri gereken bir para istiyordu. Rahiplere çok kibar davranıyorsunuz. Pekala.
Lagorian Mari.
Kara borsa çok büyüdü. Hayır lan. Halkın eğitilmesi için başkentte yeni bir okul inşa etmek istiyoruz. Evet. Ülkeniz mahvoldu lordum. Her şeyin sahibi tüccarlar ve soylular. Ne? Lan öldük lan. Yönetemedik. Püh. 10 yıl yaşadık.
10 yıl yaşadık. Bakalım geçebilecek miyiz? Yeni bir çiftçilik tekniği sayesinde hasat arttı. Bu gelirle ne yapmak istersiniz? Paylaşalım.
Of
Güney Krallığı genç prensesleriyle sözlü olduğunuzu reddederseniz yavaş savaş çıkabilir.
Mitri Dilanya.
Kuzeydeki halkınız batıl inançlı ve kafir, daha fazla mı? Evet.
Kiko Dal Uya.
Zindanda kimliği bilinmeyen bir ceset keşfedildi. Elleri kayıp. Garnizona takviyede bulunalım mı? Evet.
Okwakrelit.
Cellat mı? Hapishaneden toplu firar yaşandı. Bir arama ekibi bu. Evet.
Kete over of
Kraliçe Vivan hem halk hem de ordu tarafından seviliyor. Onu daha fazla güç verin. Evet. Hav hav hav. Bence de.
Pipakori.
20. yaş gününüz lordum, kutlayalım. Evet.
Ulcha Dal Teta Midawol.
Lordum iyi bir hekim az önce yeğenimin hayatını kurtardı. Biraz büyücü kesin işe geliyor. Bırakın.
Kot Adichet.
Ben Deniz bir yeni kartlar. Lan ne oluyor? Ahlaksız. Ben Deniz bir hekim, simyacı, zehir ustasıyım. Sizin için yaşam kurtarabilirim. Veya zaman zaman ölüme de sebep olabilirim. Yaşam kurtarsın.
Mirk Jopaghan Mitri.
Kilise için yeni bir vergi toplamak istiyorum. Kral ile de paylaşılacak elbet. Evet.
Taman Ba
Bir takım kişiler öfkelendi ve şimdi de cadı avlıyorlar. Gerekirse öldürmeye izin var mı? Evet.
Chatko Kot Ratti Quito.
Görünüşe bakılırsa bu akıl hastalığı cadar tahılı zehirlenmesinden kaynaklanmış. Erzaklar yakılsın mı? Allah belanızı versin lan.
Unpan Lalo Uya.
Dün gece kalede tuhaf sesler daha fazla mı? Evet.
Teen sheet teen grabada.
Adım Rahibe, yeni okulun müdiresi benim, gençleri terbiye etmemize yardım edin. Tamam.
Pikapak kukalalana.
Bu kek ile cennetin tadına bakacaksınız lordum. Ve midem ağrıyor. Pipin. Çiğ görünüşe bakılırsa kuş bir mesaj taşıyor ama artık uçtu gitti. Ord. Ne lan bu? Bu mesaj önemli olmasın. Sınırlara asker göndereyim.
Hayır. Önemliymiş. Püh.
Kalakukita.
İşgalci orduları kapımıza dayan ordumuz hiçbir şey yapamayacak kadar zayıf. Ne? Savaşarak öldük vay be. 15 yıl hüküm sürdük ve savaşarak hayata gözlerimizi yumduk. Ordumuz ne işe yarıyor Allah'ım. Ordumuz GG arkadaşlar. Neyse bu videoluk da bu kadar olsun. Bu oyunun devamı için 20 like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi seviyorum.